Beni dinliyorsunuz. Zor bir seneyi beraber atlattık biliyorsunuz. Okuma yazma öğrendik. Şimdi artık daha çok kitap okuyacağız.
Artık bir sayfa
Artık otuz sayfalık da okursunuz, yirmi sayfalık da, kırk sayfalık da okuyabiliriz.
Yüz
Artık hızlı hızlandırma çalışmalarımıza başlamamız lazım.
Öğretmenim, ben zaten ben birinci sınıfta yüz elli yüz elli ikilik sayfa sayfalık sayfa
Vereceğim. Şimdi
Karma eğitim konusu özel ilgi alanıma giriyor. Dünya literatürünü bununla ilgili taradık. Karşılaştığımız şeyler hakikaten bizi gerçekten şaşırttı. Türkiye'de eğitimin ideolojik bir olgu olduğu aşikar. bin dokuz yüz yirmi dört yılında hiçbir bilimsel çalışma yapılmadan aniden karma eğitime geçiş yapılmış. Şimdi insanlar kalkıyorlar yıllarca bir karma eğitim gerçeğiyle, tırnak içerisinde gerçeğiyle muhatap oluyorlar. Ve herkes şunu düşünmeye başlıyor, eğitim sadece böyle yapılır diye. Ve Milli Eğitim Temel Kanunu'nda bu konulmuş, karma eğitim esastır ama ihtiyaca göre kız ve erkek ayrı okullar açılabilir şeklinde bir ibare olmasına rağmen özellikle yirmi sekiz Şubat'ın dayatmacı zulmünde maalesef özel kurslara, özel dershanelere varıncaya kadar karma eğitim dayatması yapıldı. Peki burada gerçek sebep ne? Bir pedagojik çalışma var mı? Yani kızlarla erkeklerin birlikte eğitim almasının faydasına yönelik bir çalışma var mı? Hayır. Bunun tam tersine Batı'da single sex education, yani tek cinsiyetli eğitimin faydalarına yönelik olarak çok ciddi çalışmalar yapılmış. Bunlarla ilgili en temel, en çarpıcı birkaç bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların birincisi, bir kere kız ve erkek farklı şeydir. Şimdi bunu deyince insanlar bir garipseyecekler. Acaba kızla erkeğin, kadınla erkeğin aynı şey olduğunu iddia edenler var mı? Maalesef var. Kadına ve erkeğe ait rollerin toplumsal cinsiyet kavramıyla özdeşleştirilerek sanki bunlar birbirine çok yakın şeyler ama toplumun kadına ve erkeğe vermiş olduğu farklı roller neticesinde kadın ezilen, aşağılanan bir unsur olarak ortaya çıkarılmış gibi görünüyor. Bunun dışında erkek tamamen farklı bir role büründürülmüş oluyor. Evet, bunun hakikatte bir payı var mı? Var. Karşılığı var mı? Var. Ama işin aslı tamamen bundan farklı. Çünkü insan fıtratı, insan doğası, kadın erkek birbirinden tamamen farklı. Farklılık nerede başlıyor? Beyin araştırmaları, F M R cihazları, beyin görüntüleme sistemleri gerçekleştikçe şu net olarak ortaya çıktı. Kadınla erkek beyni kesinlikle farklı. Mekanizmaları farklı.
İçermiş olduğu işlevsel, fonksiyonel özellikler farklı. Tüm bu farklılıklar da hormonal farklılıkları beraberinde getiriyor. Bütün bu farklılıklarla beraber bunlarla ilgili yazılmış onlarca kitap, makale, doktora tez çalışmaları var. Bütün bu farklılıklar insanın davranışlarına, eğitim, öğretim sürecine ve sınıf yönetimine etki ediyor. Ve bütün bu farklılıklar öğrenme stillerine, öğrenme materyallerine de etki ediyor. Şimdi kızla erkeği aynı sınıfa, aynı yaştaki kız ve erkeği aynı sınıfa koymakla siz doğru bir iş ya da homojen bir sınıf oluşturmuş olmuyorsunuz. Farklı algılayan, farklı düşünen, şuna varıncaya kadar araştırmalar yapılmış kıymetli dostlar. Görme, işitme, tad alma gibi beş temel duyuya yönelik olarak kız ve erkekte farklılıklar olduğu ortaya çıkmış. Kızlar çok daha derin duyarken, derin işitirken erkeklerin işitmeleri onlara göre daha az. Detay görme kızlarda çok daha fazla fazlayken erkeklerde çok daha az. Bunlara varıncaya kadar araştırma sonuçları kız ve erkeğin öğrenme süreçlerinde, sınıf yönetiminde, bilgiyi işleme süreçlerinde çok ciddi farklılıklar olduğunu ortaya koymuş. Bununla beraber kız ve erkek aynı sınıfta olunca belli yaştan sonra ergenlik döneminde hormonların farklı ve fazla çalıştığı dönemlerde iki cins birbirine ilgi duyarak maalesef eğitim öğretim süreçlerinde aksatmaya başlayabiliyorlar. Ve bunlar akran zorbalığından tutun şiddete, tacize, tecavüze varıncaya kadar devam eden birçok olumsuzluk ortaya çıkıyor. Kızların kendi bütünlüğü içerisinde daha rahat süreçleri algılamaları, ilgi alanlarına yönelmeleri, kendi öğrenme stilleri içerisinde bir süreç devam ettirebilmeleri, yine erkeğin de aynı sürecin mağdur olmaması için biz tamamen dayatmacı olan karma eğitim değil, buna alternatif bir eğitim öğretim süreci yani demokratik, tek cinsiyetli eğitimin olabileceğini, olması gerektiğini, bunun bir temel hak ve özgürlük olduğunu ifade etmek istiyoruz. Teşekkürler.
Beni dinliyorsunuz. Zor bir seneyi beraber atlattık biliyorsunuz. Okuma yazma öğrendik. Şimdi artık daha çok kitap okuyacağız.
Öğretmenim artık bir sayfa
Artık otuz sayfalık da okursunuz, yirmi sayfalık da, kırk sayfalık da okuyabiliriz.
Yüz yirmi sayfa yine yeter ya. otuz sayfa.
Artık e, hızlı hızlandırma çalışmalarımıza başlamamız lazım.
Öğretmenim ben zaten ben birinci sınıfta yüz elli yüz elli ikilik sayfa sayfa sayfa.
Vereceğim. Şimdi